Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ucuza U C nereden nasıl alabiliriz, bedava U C nasıl kazanabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan da bir zil var. Zil Park'ta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. üç nokta bir güncellemesiyle birlikte birçok yeni başarım görevi oyuna eklendi. Aynı zamanda bir adet de gizli başarım eklendi. Bunları yapılışlarını paylaştım, kanala gösterebilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki AZE içeriklerime erişebilirsiniz. Günde en az bir video birkaç shorts paylaşıyorum. Haberdar olması arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdi sizlere ucuza U C nereden nasıl alabiliriz? Bedava U C nasıl kazanabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Videoyu atlamadan izleyin. Şimdi sale kısmında günlük özel paket var. Bu günlük özel paketin artık hiçbir avantajı kalmadı. altı T L yirmi beş U C alıyoruz. Ha, bölgeniz Amerika ise bir tık avantajı devam ediyor. elli U C alabilirsiniz. Bu arada buradaki aldığınız U C'ye satın alma hediyesi etkinliğine dahil değil. Hesabınıza sekiz gün boyunca giriş yapmazsanız geri dönüş ödülleri ekleniyor. Daha detaylı anlatım için YouTube kanalıma gösterebilirsiniz. Geri dönüş fırsatı kısmı var. altmış U C aldığınızda kırk beş ila bin iki yüz U C arasında rastgele miktarda U C kazanıyorsunuz. Oyun içerisinde U C pahalı. altmış U C yirmi dokuz T L, üç yüz yirmi beş U C yüz kırk beş T L, altı yüz altmış, iki yüz doksan, işte bin sekiz yüz, yedi yüz yirmi beş ki satın alma etkinliğine dahil olan U C'ler bunlar. Sarı olan, yani sarı yazan rakamlar satın alma etkinliğine dahil değil. Galaxy Store üzerinden indirimli bir şekilde ucuza U C alabilirsiniz. Galaxy Store nedir? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Cihazınız Samsung'sa Galaxy Store'a giriyorsunuz. Sağ üstte, sağ üstte hediye paketi var. Buraya tıklıyorsunuz. Kuponlar kısmı açılıyor. Bu yüzde doksanlık kuponu alıyorsunuz ve P U B G Mobile'de U C alırken kullanabiliyorsunuz. Tabii ki sınır var. Sınıra ulaşmadan almanız gerekli. Bir de kampanyaya dahil olan ve olmayan cihazlar var. Bunlar kampanyaya dahil olan cihazlar. Cihazlarınızın yer alıp almadığını videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Bir diğer listede bu şekilde. Kupon aldıktan sonra bakın burada kuponlar kısmı var. Buraya basıyoruz. Kaç kuponunuz var? Kuponları kaç gün içerisinde kullanmanız gerekiyor? Detaylı bilgilere buradan erişebiliyorsunuz. yüzde doksanlık indirim kuponuyla yüz elli T L'lik bir indirim uygulayabiliyorsunuz U C paketlerinde. Galaxy Store fiyatları da bu şekilde. Eski market fiyatından artık ucuza U C alamıyoruz Galaxy Store'dan ama avantajları hala devam ediyor. İndirim kuponlarıyla ucuza U C alabiliriz. Bu arada arada Galaxy Store'dan indirdiğimizde ve paketlerimize tıkladığımızda böyle rastgele miktarda kuponlar verebiliyor. Ve en önemlisi kupon avantajı devam ediyor Galaxy Store'da. Şimdi yüz doksanlık kuponu kullandığımızda sekiz bin yüz U C'lik paket iki milyar dokuz yüz yerine iki milyar yedi yüz yetmişe düşüyor. Bu arada paketi tıkladığımızda burada sana kuponları soruyor. Hangisini kullanmak istiyorsun? Ben yüzde doksanlığı kullanarak size miktarlarını gösteriyorum. üç bin U C'lik pakette ise bin üç yüz T L'ye düşüyor. bin dört yüz elli yerine. bin sekiz yüz U C'lik pakette ise yedi yüz yirmi beş T L yerine beş yüz yetmiş beş T L ödüyorsunuz. altı yüz altmış U C iki yüz doksan T L yerine yüz kırk T L'ye düşüyor.
üç yüz yirmi beş U C yüz kırk beş T L yerine on dört buçuk T L'ye düşüyor. altmış U C'lik pakette ise üç T L'lik bir miktar ortaya çıkıyor. Şimdi gelelim ucuza U C alma taktiğime. üç yüz yirmi beş U C yüz kırk beş T L. Siz kuponu kullandığınızda on dört buçuk T L oluyor. Şimdi üç yüz yirmi beş U C aldığınızda altmış U C de buradan kazanıyorsunuz. Buradan da üç yüz U C'lik bir ilerleme sağlıyorsunuz. yirmi beş U C'si sayılmıyor. Oldu mu size? üç yüz seksen beş U C. Ayrıyeten buraya geliyorsunuz. Hem buradan hem de buradan U C kazanıyorsunuz. Çünkü üç yüz yirmi beş U C aldığınız için hem buradan hem de buradan kazanmış oluyorsunuz. Ben bundan açtığımda kırk beş U C kazandım. kırk beş ila bin iki yüz U C arasında buradan, seksen ila altı bin U C arasında buradan kazanıyorsunuz. on dört buçuk T L'yi bin U C kazanmak ya da almak mümkün. Şimdi U C aldım geldim. Bakın burada mevcut yazıyor. Bakalım kaç U C kazanacağız. yüz seksen U C kazandık. Ama şans yüksek olan kişiler bin iki yüz U C'de kazanıyor. altı bin U C'de kazanıyor. Tabii ki bende şans yok. Burada kırk beş. Burada da onu kazandım. Satın alma etkinliğinden de ilerliyorsunuz. Tabii ki buradan da ilerledik. U C'mizi de aldık. Materyal parçacığımızı da aldık. Şimdi gelelim bedava U C alma etkinliğine. Midasbuy'da bedava U C kazanabileceğiniz bir etkinlik bulunuyor. Midasbuy'a girdiğinizde sağ üstte hesabınız yer alıyor. Oraya tıklıyorsunuz. V I P yazıyor. V I P yazan kısma geçiyorsunuz. Burada puan kullanım merkezi yer alıyor. Piyango kısmı puan sistemiyle açılan bir çark. Sayfa aşağı kaydırdığınızda puan ve kazanılan puanlar yer alıyor. Haftalık hediye her hafta pazartesi altmış puan veriliyor. Ayrıyetten Facebook'u, Instagram'ı, Twitter'ı, YouTube'u ve Discord'u takip ederek yirmişer puan kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda kartınızı kaydettiğinizde elli adet de puan kazanmak mümkün. Piyango kısmına geçiyorsunuz. Piyango kısmında da üç farklı çark bulunuyor. Orta, yüksek, temel. Ortada beş, on ve yirmi U C yer alıyor. yüz puan açıyorsunuz. Temelde beş ve on U C yer alıyor. elli puan açıyorsunuz ve boş çıkma ihtimali de var. Bir tane de boş yer var. Yüksekte ise beş, on ve yirmi var. Ee, yüz elli puan açılıyor. Sayfa aşağı kaydırdığınızda puan ve büyüme puanı kazan kısmı yer alıyor. Burada da her hafta pazartesi bonus puan kazanıyorsunuz, altmış puan. Şu an açılım yaptığım bir videoyu sizlere göstereceğim. U C kazandım. Bahsettiğim etkinlik bu. elli puanlık temel çarktan açacağım ve U C kazanacağım. iki tane beş U C kazanıyorum. Günün ilki bir açılımı bedavaya getirmiş oluyorum. Bu arada buradaki kazandığınız U C'ler de satın alma etkinliğine dahil değil. Bakın şimdi tekrardan U C ile bir açılım oluyor. Evet. Evet, bir beş U C daha kazandık. Totalde iki açılımdan on U C kazandık. Ve direkt otomatik olarak hemen hesabımıza yansıyor. Ucuza U C alabileceğiniz en iyi taktik geri dönüş fırsatları ve Galaxy Store'dan indirimli bir şekilde kupon almak. Bir de Midas Buy'da bedava U C etkinliği var. Oradan da U C kazanabilirsiniz. Şu an için bedava U C ve ucuza U C alabileceğimiz taktikler bu şekilde. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberde olmazsa arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim.